Beni izleyen herkese merhaba arkadaşlar. Ben Gül. Kanalıma ve evime hoş geldiniz. Evde oluşan kötü kokulardan ve karıncalardan kolaylıkla kurtulmak ister misiniz? Bugün hazırlayacağım küçük paketleri evin farklı yerlerine yerleştirerek hem evde oluşan kötü kokulardan hem de evde bulunan karıncalardan rahatlıkla kurtulabilirsiniz. Kahve kullanacağım. 2 yemek kaşığı dolusu kahveyi kasenin içerisine alıyorum. Evdeki karınca gibi böcekler kahve kokusundan nefret eder. Sabun kullanacağım. Yarım kalıp sabunu rendeliyorum. Sabun etrafa hoş bir koku yayar. Rendelediğim sabunu kahvenin içerisine ekliyorum. Hoş, güzel kokulu bir sabun tercih etmeniz daha iyi olur. Bu malzemelere ek olarak çamaşır sıvı deterjanı kullanacağım. Çamaşır sıvı deterjanları çok hoş kokulu oluyor. İstediğiniz herhangi bir markayı tercih edebilirsiniz. Bir yemek kaşığı dolusu çamaşır sıvı deterjanı ekledim. Dilerseniz 2 yemek kaşığı da ekleyebilirsiniz. Ayrıca 1 yemek kaşığı dolusu da beyaz sirke ekliyorum. Kokusunu sevdiğiniz herhangi bir uçucu yağ, esansiyel yağ 15-20 damla kadar damlatabilirsiniz. Bu malzemelerin birbirine karışması için kaşıkla karıştırıyorum. Malzemeyi bütün olarak kullanmak isterseniz kaseyi streç filmle kapatarak üzerine de kürdanla veya iğneyle birkaç delik açarak evinizin çok kötü kokulu olan bölgesine ya da karıncaların fazlaca olduğu noktasına bu paketi yerleştirebilirsiniz. Bu karışımdan küçük paketler hazırlıyorum. Bunun için alüminyum folyo kullanacağım. Alüminyum folyodan bir parça kopardım. Karışımdan birkaç yemek kaşığı folyonun üzerine boşaltacağım ve küçük paketler hazırlayacağım. Hazırladığım bu küçük paketleri evimin nerelerine yerleştirdiğimi biraz sonra göstereceğim. Karışım çok hoş, çok güzel kokuyor. Şu anda evin içerisine çok güzel kokular yayıldı. Paketi bu şekilde kapatıyorum. Evlerde, banyo ve tuvaletlerde hoş olmayan kokular yayılır. Ayrıca evlerde karınca benzeri küçük böcekler olabilir. Bunları uzaklaştırmanın basit bir yolu var. Ben küçük bir yöntemden, küçük bir öneriden bahsetmek istedim ve bu paketi kullandığımız zaman karıncalardan ve kötü kokulardan yavaş yavaş kurtulmayı hedefliyorum.
Ayrıca bu paketi çiçeklerin, saksıların içerisine yerleştirerek bitkilerinizdeki böceklerden de kurtulabilirsiniz. Paket içeriğinin dışarıya sızabilmesi için, hoş güzel kokular yayabilmesi için üzerinde delikler açmam gerekiyor. Bunu kürdan veya iğne ile yapabiliriz. Kürdanla böyle küçük küçük delikler açıyorum. Paketin içerisindeki karışımın çabucak kurumaması için sıvı miktarını artırabiliriz. Yani sıvı çamaşır deterjanı ve beyaz sirke miktarını bir miktar artırırsak daha uzun süre etkili olacaktır. Mutfakta, banyoda ve tuvalette bulunan çöp kutusunun içerisine bir tane paket atabiliriz. Banyoda ve mutfaktaki çekmecelerin içerisine bir tane yerleştiriyorum. Buralar yine karıncalar için çok güzel geçiş alanları. Ayrıca lavaboların alt kısmına da karıncalar çok fazla yerleşiyor. Buraya da bir paket yerleştiriyorum. Klozetten gelen kötü kokuları engellemek için de rezervuarın yanına veya klozetin kenarlarına, köşelerine bir yerlere bu paketi yerleştirebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve sosyal medyada paylaşmayı unutmayın lütfen.